Merhaba arkadaşlar. Önceki derslerimizde bir doğal sayının çarpanı nasıl belirlenir, asal çarpanlar nasıl bulunur bunları görmüştük. Bu dersimizde de bir doğal sayının katını bulmaya çalışacağız. İlkokul yıllarından beri kat kelimesiyle karşılaşmıştık. Bir doğal sayının katı o sayının belli bir doğal sayı ile çarpılmasıyla elde edilen sayıdır. İlkokulda mesela öğretmenimiz 7'nin 8 katı 56 demiştir. Yani 7 çarpı 8 56 olduğu için, daha doğrusu 56 7'nin bir katı olmuş oluyor veya 8'in bir katı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi daha yüksek sayılarda mesela iki basamaklı 15'in katları ve 17'nin katlarını nasıl almışız? Dikkat edelim. 15'in katlarını ritmik sayma şeklinde yazmışız. 15, 30, 45, 60, 75 şeklinde gidiyor. 17'nin katları da aynı şekilde arkadaşlar 17, 34, 51, 68 şeklinde gidiyor. Mesela ben 5. katını alırsam 17 çarpı 5 buraya ne yazmalıyım? 85 yazmalıyım. Burada siz de 36'nın katlarını, 45'in katlarını belirleyebilirsiniz. Mesela 45'in katlarını yazarsak 45, 90, 135, 180 şeklinde gidiyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir doğal sayının katını alırken ilk olarak sayının kendisini yazıyoruz. Daha sonra ritmik sayma şeklinde katlarını alarak gidiyoruz. Sıfır da bir kattı arkadaşlar. Yani bir doğal sayının sıfır katı da vardır ama biz yine pozitif olarak çarpan konusunda da söylemiştim. Sadece pozitif durumlarla ilgileniyoruz. Bunun dışındakilerle ilgilenmiyoruz. Evet. Kat konusunda çok zorlayıcı sorular gelmiyor ama EKOK konusu için bir hazırlık olması için birkaç soru çözmeyi, birkaç örnek çözmeyi düşünüyorum. 18'in 200'den büyük en küçük katı kaçtır? Şimdi arkadaşlar birkaç yol vermişiz. Bakın birinci yolda 18 18 sayma, yani 18, 36, 54, 72 şeklinde sayma. Dikkat ederseniz bu yola ben kaplumbağa yöntemi dedim. Yani bu şekilde giderek ulaşırsınız ama çok uzun sürede ulaşırsınız ve zamanın önemli olduğu bir LGS sınavından bahsediyoruz. İkinci yol tahmini bir sayıyla çarpma. Evet, bu biraz daha tavşan, daha hızlı bir yöntemdir. Tabii üçüncü yol da var, onu da vereceğim. Tahmini çarpmadan hemen bahsedelim. 18'in 200'den büyük bir çarpanını arıyorsak 200'e doğru yaklaşmamız lazım. Yani kafamızdan mesela burada 18'in 10 katı alınmış ve ardına ulaşamayınca 200'e 18, 18 eklenerek gelinmiş ve 200'ü geçen ilk sayıda durulmuş arkadaşlar. Tabii bu yöntemin dışında daha teknik bir yol var.
Biz 200'ü direkt 18'e böldüğümüzde arkadaşlar 20'de 18 bir kere var. Kalan 2, 0 indirdim. 20'de 18 bir kere var. Kalan 2. Burada tabii devam ettirmiyorsunuz. Ama kalanın çok önemli olduğunu söyleyelim. Bir bölme işleminde kalanın olmaması için iki şansımız var. Ya kalan atacağız. Bu arada kalanı attığımız zaman, yani 2'yi ana sayıdan, yani bölünen sayıdan 2'yi çıkardığımız zaman 198 200'den küçük en büyük sayıyı verir. Evet, şöyle yazalım. 198 200'den küçük en büyük sayı. Peki 200'ü geçen en büyük sayıyı bulmak için ne yapabilirsiniz? Ya 198'in üzerine 18 ekleyebilirsiniz veya daha hiç en küçük durumda uğraşmamak için 18 ile 2 arasındaki fark, yani bölene tamamlama arkadaşlar, 18 ile 2 arasındaki fark nedir? 16. Yani biz kalana 16 eklersek, daha doğrusu ana sayıya 16 eklersek ne olmuş olacak? Yine kalan olmamış olacak ve sayımız 18'e tam bölünmüş olacak. O yüzden bizim aradığımız sayı 200'den büyük en küçük sayı ne olacak? 216 olacak ve bu yolu çokça kullanmanızı tavsiye ederim. 36'nın 1000'den büyük en küçük katı kaçtır durumu var. Bunu size bırakayım. SS9 bölümünde bakın 27'nin 500'den küçük en büyük katı kaçtır diyor. Bunu birlikte yapabiliriz. Ne yapacaktık? 500'ü 20'ye bölecektik. Evet, bölelim. 50'de 20 bir kere var. Kalan 23. 230'da 27. Yaklaşık 8 tahminini ettik. 56, elde 5, 8, 2, 16, 5 daha 21. Kalan 14. Evet, tam doğru tahmin etmişiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tarz sorularda ne yapacaktık? Eğer 500'den küçük en büyük sayıyı soruyorsa bu kalanı direkt atacaktık. Yani bölünen sayıdan bu sayıyı çıkaracaktık ve cevabımız ne olacaktı? 486 olacaktı. Yani 27'nin 500'den küçük en büyük katı kaçtır dediği zaman 486 olduğunu göreceksiniz. Bir daha diyorum, eğer 500'den büyük en büyük, 500'den büyük en küçük sayıyı sorsaydı ne yapacaktık? Bölenle kalan arasındaki farkı ekleyecektik. Yani aradaki fark 13, 500'ün üzerine 13 eklediğimiz zaman 513 olacaktı. Hemen onu da tekrar hatırlatalım. Eğer belli bir aralıkta size kat sorulursa Yani katsayısı sorulsa mesela 15 sayısının 200 ile 300 arasındaki kaç tane katı vardır sorusuna, kaç tane doğal sayı katı vardır sorusuna nasıl bir çözüm üretebiliriz? Hemen tartışalım. Şimdi arkadaşlar bir kere terim sayısını, yani ardışık terim sayısı formülünü burada bilmemiz gerekiyor. Ardışık terim sayısı formülünü bilmeden hocam ya 200 ile 300 arasındaki farkı 15'e bölersek çıkmaz mı? Yani 100'ü 15'e bölersek çıkmaz mı? Evet, çoğu zaman çıkıyor. Ama bu garanti bir yöntem değildir. Neden arkadaşlar? Hemen size şu örneği vereyim. Mesela 20 ile 30 arasında 6'nın katı olan sadece bir sayı var. 24. Ama 40 ile 50 arasında mesela 6'nın katı olan iki sayı var. 42 ile 48. Yani aynı aralıkta farklı sayılar, farklı katlar bulabiliriz. O yüzden ben size ardışık terim sayısını öneririm. Ardışık terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 şeklinde bulunur. Evet, artış miktarı nedir? Katını aldığımız sayının kendisidir. Onu da söyleyelim. Bakın burada 15 sayısının 200 ile 300 arasında kaç tane katı olduğu sorulmuş. 15'in katı olan 200'ü geçen ilk sayımız 210. 300'e doğru arkadaşlar 15'in katı olan son sayımız 285. Aradaki farkı aldığımız zaman 285'ten burada hızlı bir işlem yapmışız. 210'u çıkardığımız zaman 75, 75'i 15'e bölmüşüz ve 1 eklemişiz. Yani 5 artı 1 6 çıkıyor. Bakın 100'ü 15'e bölseydik de 6 çıkardı ama dediğim gibi garanti bir yöntem değildir. Verdiğim örneğe dikkat edin. Evet, bu soruyu da size bırakalım. Yorum kısmında cevaplarını bekliyorum. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar şu ana kadar anlattığım tüm kısımlarla ilgili kolaydan zora giden sorular çözeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.